Sevgili kardeşlerim, sevgili canlar, sevgili tarih severler. Kardeşlerim, bizleri yine bir güzel bir konu ile, tarihi bir vakayla buluşturan Rabbimize sonsuz kere şükürler, hamdü senalar olsun. Sizlerle bu videomuzda Osmanlı devşirme sistemi neydi? Osmanlı devşirme sistemi budur. Devlet-i Ali Osmanlı'da bir kurum ki, bir sistem ki devletin payidar olmasında, devletin üç kıtaya yayılmasında ve dahi devletin devlet kademelerinde görev yapacak adaletli, çalışkan ve bir örnek şahsiyetlerin yetişmesinde en önemli amil bir kurum. Evet, Osmanlı devşirme sistemi. Peki neydi bu kurum? Nasıl, ne zaman kuruldu ve nasıl faaliyet ederdi? Kardeşlerim, 1. Murat Hüdaverdigar döneminde kurulduğu rivayet edilen bu sistem kısa ve öz olarak şu şekildedir. Osmanlı Devleti fethettiği şehirler ve kasabalarda, topraklarda kadına, yaşlıya ve çocuklara zarar gelmemesi için itina gösterirlerdi. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kalma bir devlet sünnetiydi. Fethedilen yerlerde, gayrimüslim topraklarda nüfus ve yerleşime göre görevli kişiler belirli sayıda, evet en önemlisi bunu unutmayalım ki ailenin rızası alınarak küçük yaşta zeki, atılgan ve akıllı olan gayrimüslim ailenin çocukları kayıt altında yeri, ailesi vesaire teslim alınırdı. Bu alınan çocuklar İstanbul ve Anadolu'da önceden belirlenen Müslüman ailenin yanında 12 yaşına kadar kalır, İslam'ı, edebi, sevgiyi, saygıyı öğrenirdi. 12 yaşından itibaren görevliler tekrar aileden teslim alır çocukları ve Osmanlı Sarayı'nda Enderun Medresesi'ne teslim ederlerdi. 12 yaşından 20'li yaşlara kadar çocuklar burada dönemin en büyük alimleri tarafından ilim, irfan, devlet yönetimi vesaire büyük ilimler okurdu. Ve 20 yaşından sonra devlet kademesinde görev alırdı. Bu muhteşem sistem sayesinde nice büyük zatlar, nice büyük devlet adamları yetişmiştir. Bunlardan en önemlileri Mimar Sinan, Sokullu Mehmet Paşa, nice paşalar, nice alimler bu sistemden yetişmiştir.
Kardeşlerim, vatana, millete, İslam'a çok büyük hizmetler etmiş olan bu kurum, bu çocukların dünyalarını hem de iman edip ahiretlerini kurtarmıştır. Ne büyük bir sistem, ne büyük bir kurum. Ama bu sistemi İslam'a ve Osmanlı'ya düşman içimizdeki imansız ve ruhsuzlar bu sistemi kullanarak analarından babalarından zorla alındığı, alıkonulduğu, zulm ile alındığı, zorla alındığı şeklinde lanse edip İslam'a ve Osmanlı'ya zarar vermektedirler. Unutmayalım ki o dönemdeki gayrimüslimler Osmanlı görevlilerine çocuklarını vermek için sıraya girerlerdi, yalvarırlardı. Benim çocuğumu da alın, hayatı ve geleceği kurtulsun derlerdi. Evet kardeşlerim, böyle bir sistemi kuran, yöneten ecdat ve dedelerimizden Rabbim sonsuz kere razı olsun, ruhları şad olsun.